Hayırlı günler arkadaşlar. Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, kargom geldi. Sessiz açtım ama açmak zorundaydım. Evet, özellikle istediğim bitkilerden biri olan şu kristatımı göstermek istiyorum size. Çok güzel bir kristat. Çok hoş, çok güzel bir kristat. Bunu çok istemiştim. Bu yüzden kargomu zaten oluşturdum. Bu kristatım geldi. Bir de özellikle istediğim şu firet. Bu firedimi istedim. Firedim de geldi. Şunu göstermek istiyorum. Bu kalanşo. Bakın havai kökleri falan olmuş. Şu prenses çamım. Şu neydi? Afra. Şu sarı kız yine geldi sarı kızdan. Şunlar örtücü tür. Bakın size bir şey daha göstereceğim. Bunun şeylerini bile ayıklamadım ya. Çünkü gözyaşları dökülüyor. Buraya dökülmesin istedim ama. Bakın mavi aşkın gözyaşı. Özel tür. Arkadaşlar bunları üretime geçtiğimde gerçekten size uygun fiyatla göndermeyi düşünüyorum. Bakın mavi aşkın gözyaşı özel tür. Üretime geçtiğimde, satışa başladığımda uygun fiyatla inşallah göndereceğim. Ve buraya da attığım rafa aşkın gözyaşları gitti. Onları almak istiyorum. Gözyaşlarından çıkabilir. Şuraya atayım ki oradan tekrar toplayayım. Burada Shrek kulağımız var. Shrek kulağı geldi. Burada binbir suratımız var. Binbir suratımız geldi. Bu da değişik bir türüm. Bakın kenarları hafif pembeleşmiş. Bu da örtücü bir tür. Verigata olandan. Bu da aynium. Yeşil aynium. Yeşil aynium türlerinden. Burada bir leş kaktüsüm var. O da çok güzel minik çiçekleri var. Çiçekleri geçti ama çok güzel çiçekleri var. İki tane hatta. Ve yine şu önceden de almıştım bu türden. Bu türümüzden var. İki başlı bakın. Çok harika. Da kalp kalbe karşı. Bakın. Yine şurada özel bir tür bakın. Bu da çok güzel arkadaşlar.
Bakın bu da çok güzel. Kırmızı kırmızı dikenleri. Şurada biri Pollux, biri farklı bir şey. Bunu bilen varsa arkadaşlar ismini yazabilir mi acaba? Bunun biri Pollux. Şu biri ne onu bilemedim. Şu Perle. Şu da Kubix. Evet. İşte böyle arkadaşlar. Size kargo açılımımı göstermek istedim. Şu mavi aşkın gözyaşlarına bakar mısınız? O kadar güzel ki. Mükemmel değil mi? Özellikle şu kristat olan türümü çok seviyorum. Bakın. Bakın. Şunun gövdesine bakar mısınız? Bir kristat. Evet, bunların ekimini yaparken de sizlerle videomu paylaşacağım inşallah. Şurada da bir türüm var. Bu da gelirken haliyle kargodan yaprakları döküldü. Tabii ben bunları bir gün beklettim arkadaşlar. Açtım. Çok yumuşak bir haldeydi. Biraz toparlanmış. Kendilerine gelsin diye beklettim. Evet, şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar. Videom. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayanlar abone olsun. Bildirim zilinizi de açarsanız tüm videolarımdan haberdar olursunuz. Hoşça kalın.